2000'lerin başlarında Nokia'nın bu futuristik telefonlarını hatırlayanlar vardır aramızda. Zamanının çok ötesinde çok farklı çizgiler taşıyan ve pek çok tasarım ödülü alan cihazlardı bunlar. 2019'da Lexus ve Nike'ın işbirliğiyle ortaya çıkartılan bu konsept araç tasarımında ise en çok konuşulan kısım aracın lastikleri olmuştu. Meraklı arkadaşlar bunu da hatırlayacaklardır. Buysa dünyaca ünlü robotik geliştirici Oxford Metrics'in 7 sene önceki bireysel asistan drone'u. Yine futuristik bir tasarım, yine zamanın çok ötesinde bir estetik. Motorola'nın bu bebek monitörü ise günümüzden. Ne kadar da bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünüyor, değil mi? Bu tasarımların hepsinin tek bir ortak noktası var. Tej Chauhan. Tej günümüzün en yetenekli endüstriyel tasarımcılarından biri olarak kabul ediliyor ve bugün son tasarımı olan mekanik bir kol saati Rado Türkiye'nin destekleriyle kanalımıza konuk oluyor. Rado Diastar Tej Chauhan Special Edition. Evet, Tej Chauhan'dan kısaca bahsettik. Rado'yu da daha önce kanalımıza konuk olan Captain Cook incelemesinde detaylıca konuşmuştuk. İsviçre'de Rado'dan Master of Materials diye bahsediliyor. Yani materyallerin efendisi. Bunun da en büyük sebebi saatçilikte farklı malzemeleri kullanma konusunda tüm rakiplerinin çok önünde olması diyebiliriz. Bu unvanı kazanmasına en fazla katkı sağlayan modellerden birisi de Diastar modeli. 1962'de duyurulan Diastar, dünyanın çizilmez ilk kol saati olma iddiasıyla beraber gelmişti. Sertleştirilmiş tungsten karbür malzemeden üretilen saat kasasını gerçekten de çizmek pek mümkün görünmüyordu. Bir de bunun yanına eklenen safir cam detayı düşünülünce Rado hakikaten ultra dayanıklı saatler ortaya çıkartmıştı. Dikkat edin, 1962'den bahsediyoruz. Bu safir camın yaygın olarak kullanılmaya başlamasından neredeyse 50 sene öncesi diye düşünebiliriz. Bahse konu çizilmez bu 1960'lardan kalma Diastar saatlerden geride kalan seneler içerisinde benim de dönem dönem karşıma çıkanlar oldu. Ve çoğunda da en ufacık çizilme veya yaşlanma emaresi yoktu. Muhtemelen bu şaşırtıcı üstünlüğü sayesinde ülkemizde de sünnetlerde, düğünlerde en çok hediye edilen saat markalarından birisi olmayı başardı Rado. Uzun seneler eskimeyecek harika bir hediye. Az önce tungsten karbür dedim ilk Diastar alaşımı için. Yani tungsten ve karbon karışımı. İşte bu karışım literatürde seramik tanımına da uyduğu için pek çok kaynakta Diastar'dan dünyanın ilk seramik saati diye de bahsedilir. Bundan 63 sene önce üretilmiş seramik kasalı ve safir camlı bir saat. Günümüzde seramik kasaların, ki artık genelde zirkonyum dioksit alaşımı tercih ediliyor, saatçilikte ne kadar önem kazanmaya başladığını düşününce Rado'nun malzeme seçimi ve Ar-Ge'si konusunda zamanının ne kadar ilerisinde olduğunu kolayca anlayabiliyoruz. Fakat bu futuristik yaklaşım sadece malzeme seçimiyle de sınırlı değil. Hepiniz fark etmişsinizdir. Bu 1962 Diastar tasarım olarak da çok farklı, çok futuristik çizgilere sahipti.
Beğenip beğenmemek tabii ki herkesin kendi tercihi fakat işte böylesine zamanın ilerisinde konumlandırılmış bir saat modeline yeni bir tasarım dili eklemek isterseniz akla ilk gelen isimlerden birisi yine zamanın ötesinde tasarımları ortaya çıkarmasıyla tanınan Tej Chauhan'dan başkası olamazdı.
For Diastar, I mean, it was really interesting because I already loved the design. I think my first feeling was, okay, what can I bring to that party? I was looking at a lot of AI-generated images, futurescapes, interiors. I'm really interested in how science fiction is represented on screen all the way from the 60s up until now.
Evet, Tej Chauhan'ın röportajına ilerleyen kısımlarda yine yeri geldikçe kesitler halinde yer vereceğim. Ama şimdi bahse konu saat elimizdeyken beraber masaya yatıralım ve hep birlikte incelemeye başlayalım istiyorum efendim. Saatin genişliğini 38 milim, kalınlığını 11.7 milim ve uzunluk değerini de 44.7 milim olarak ölçtüm. Kasa şekli bakımından bilekte olduğundan biraz daha iri durduğunu, yani 40 milim bir saate yakın hissettirdiğini söyleyebilirim. Saatin tamamı altın sarısı PVD kaplama parlak yüzeylerden oluşmuş ama iki ana materyal kullanmayı tercih etmiş Rado. Üst kısımlarda, yani saatin dış etkilere maruz kalacağı yerlerde Rado'nun patent hakkına sahip olduğu kendi geliştirdiği ceramos malzeme tercih edilmiş. Alt kısım ise çelik. Bu ceramos dediğimiz alaşım aslında 1962'de ilk Diastar'da kullanılan tungsten karbürün geliştirilmiş hali diyebiliriz. Bu alaşıma 1993'te Rado mühendisleri az bir oranda metal karıştırarak Sermet adını verdikleri bir yüksek teknoloji seramik alaşımı elde ediyorlar. Bu malzeme öncekinden daha da sert ve daha da parlak, ancak işleyip şekil vermesi kolay değil. Enjeksiyon makinelerinde kalıplara dökülmeye uygun değil ve bunu da aşmak için 18 sene daha çalışıyor Rado ekibi. Sonuçta 2011'de Ceramos adını verdikleri bu materyal ortaya çıkıyor. Saatçilik dünyasında kullanılan bazı materyallerin sertlik ve buna bağlı zor çizilme değerlerine baktığımız zaman high-tech seramik evet gayet sert ve zor çizilir bir malzeme. Ancak Ceramos onu da ciddi oranda geride bırakarak neredeyse standart çeliğin 8-9 katı bir sertlik değerine ulaşıyor. Ceramos'un son derece sert ve zor çizilir olmak dışında bir diğer özelliği de çok yüksek bağlayıcı olması. Yani bu saatteki gibi PVD kaplama bir Ceramos malzemenin seneler sonra bile parlaklığından bir şey kaybetmeyeceği ilk günkü kondisyonda olacağını iddia ediyor Rado. Altın kadar parlak ve altına göre çok daha dayanıklı bir malzeme. Gümüş ya da çelik görünümü de tasarım sırasında elbette akıllara gelmiş ama bakın Tej ne diyor?
I know when a product is done, when I get the goosebumps, I get the feels. And I think my gut reaction was, wow, the silver looks good. When I put the gold one on, that's when I got the goosebumps.
Saat üst yönünde üzerinde Rado'nun meşhur denizci çapası logosuna da yer veren tepeyi görebiliyoruz. Kavrayıp kullanmasında bir sıkıntı yok. Bas çek tipte bir tepe, yani vidalı değil, onu da belirtmekte fayda var ancak yine de 100 metre su geçirmezlik sunmayı başarmış Rado. Teknik olarak havuza, duşa falan da girilebilir demek bu ama ben daha önceleri de anlattığım gibi vidalı tepesi olmayan saatlerle suya girmeyi pek tercih etmiyorum. Bu saat de zaten o tarz bir saat değil bence. Arka çelik kapak üzerinde de koyu gri PVD kaplama tercih edilmiş. Buradaki minik safir pencereden mekanizmayı az da olsa görebilmek mümkün. Saatin özel seri bir model olduğu bilgilerine de yine burada yer verilmiş. Kapağın altında Rado'nun R764 adını verdiği otomatik mekanizma mevcut. Swatch Group bünyesinde görmeye alıştığımız ETA'nın 28-24 kalibre üzerine geliştirdiği 80 saat güç rezervi sunan bir mekanizma bu da. Nivachron pandül sayesinde manyetik etkilere karşı daha korunaklı ve 5 farklı pozisyonda regüle edilmiş dakik bir mekanizma. Rado zaten ilk günden beri hiçbir zaman horoloji anlamında büyük yenilikler peşinde koşan bir marka olmadı. Onları öne çıkartan hep dönemin ötesindeki materyal işleme becerileriydi. Ancak bu kötü ya da vasat mekanizmalar kullandılar anlamına da gelmemeli. Aksine yanlış bilmiyorsam geçmişte de Rolex'ten sonra en çok kronometre seviyesinde COSC sertifikalı mekanizmalar kullanan markalardan birisi yine Rado'ydu. Bu mekanizma COSC sertifikalı değil. Ancak geçmiş tecrübelerime dayanarak o seviyede bir dakiklik sunacağını sanıyorum rahatlıkla söyleyebilirim. Elbette elle kurma ve hacking yani saniye durdurma özelliği sunduğunu da ekleyerek saatin en radikal yanlarından birine, kayışına geçelim.
The Rado team wanted to see a watch with a rubber strap. I associate rubber straps with being quite sporty. And one of the first things that I started working on was how do we create a new feeling for a rubber strap that has its own identity?
Evet, bu saat daha önce benzerini hiç görmediğim farklı bir tasarıma sahip açık gri ya da kırık beyaz diyebileceğimiz renkte kauçuk bir kayışla geliyor. Açıkçası ilk gördüğümde çok tuhaf geldi bu görüntü bana. Ancak saat yaklaşık 10 gündür bende ve kullandıkça hoşuma gitmeye de başladı. Yani böylesi sarı bir kasa üzerinde bu kadar radikal bir seçim bir bakıma altın sarısı saatlerin o kimilerinin kro işi dediği algıyı da allak bullak ediyor diyebilirim. Bilekte çok konforlu ve yine Tej Chauhan'ın tasarladığı içi gri dış yüzeyi sarı klipsle de son derece uyumlu. Klips içerisinde bileğe takıp çıkartırken elinizin kolayca içinden geçmesine olanak sağlayan hızlı uzama kısama aparatı da zekice düşünülmüş. Ve nihayet saatin ön yüzüne geliyoruz. Burada tasarım detaylarına geçmeden önce tasarımcının kendi sözleriyle kendini anlatmasına izin verelim istiyorum.
I was always drawing, drawing fantastical things, inventing things. In my mind, I was like designing things. I didn't really understand, I think, what that meant at that time. I think I was the only teenager who had this huge architectural Zukor drafting machine with a huge drawing board. If I wasn't out on my bicycles or playing tennis, I was on that drawing board. I was always interested in movies like Blade Runner, not just watching the movie, but I wanted to find out who were the artists behind those movies, that Syd Mead, Ralph McQuarrie. I grew up with Star Wars, seeing the artworks and where these ideas were coming from, the way the future was presented. As designers, we all walk around absorbing these images, and it turns into this visual vocabulary at some point comes out in pieces of work.
Diastar'da elbette safir cam kullanılmış. 1962'de bunu ilk yapmayı başaran bir saat modelinde başka bir seçenek zaten düşünülemezdi. Ancak Rado burada da standart bir safir cam yerine fasetli, yani kesme bir safir cam tercih etmiş. Bu sayede camın dış yüzeyinde ışık kırılmalarına olanak sağlayarak ayrı bir çember hissi yaratılmış. Maliyetli ve zor bir uygulama olduğunu biliyorum. İçten de antirefle uygulamasına yer verilerek kadranın net ve berrak bir şekilde okunmasına yardımcı olmuş. İç bükey yani konkav bir yapıda tasarlanmış kadran üzerinde her bir dakika merkezde buluşan çizgilerle gösterilmiş. Her 5 dakikada bir, daha doğrusu her saat indisinde ise kabartma uygulanarak derinlik katılmış. Tej kadranda renkli bir görünüm olmasını istemiş.
Basically I wanted to use some color on the dial, and I didn't know where I could put this color. And I thought, okay, well, let's put it in this kind of 9 to 12 quarter. Things happen between 9 to 12 for me. And each day has a different color representing the way I see the week. My week starts and we use cool colors, greens and blues can eventually kind of heats up until we hit the weekend and we start using some neons.
Evet, saat 9 ile 12 arasında mavi renk uygulanarak tasarıma renk katılmış. Ayrıca takvim diskinde de haftanın her günü için ayrı bir renk seçmişler. Sadece renkli de yetinmeyerek takvim disklerinde Tej Chauhan'ın kendi yazı fontu kullanılmış. Böylece alıştığımız Day-Date tasarımına bambaşka bir heyecan getirmeyi başarmışlar. Saat 12 pozisyonunda Rado'nun klasik dönen çapa logosuna yer verilmiş elbette. Saat bileğinizde hareket ettikçe yer çekim etkisiyle dönen ve Rado koleksiyonerlerinin vazgeçilmezi olmuş bir detay bu. Alt kısımda da Rado ve otomatik ibarelerine yer verilmiş. Tüm bu detaylar, hatta merkeze taşınmış Swiss Made ibaresi de tasarımda bilerek arka planda kalsın istenmiş. İlk bakışta fark etmesi oldukça zor ayrıntılar bunlar. Ancak beyaz renkte seçilmiş iskelet akrep yelkovan ve neon sarısı saniye kolu tam tersi bir şekilde oldukça dikkat çekici. Böylece saate bakar bakmaz zamanı okumak son derece kolay olmuş. Fosfor sadece akrep ve yelkovan üzerinde kullanılmış. Karanlıkta yeterince parlıyor ve yine kolay okumaya yardımcı oluyor ama uygulama alanı kısıtlı olduğu için dalgıç saatleri kadar uzun süreler dayanmıyor.
Evet, saat hakkında nihai görüşlerime geçmeden önce uzun süredir yapmadığım bir hatırlatmayı tekrarlamak istiyorum. Efendim, erkkoçak.com adresinde bir e-mail listesi oluşturmuştum. Bunu sadece önemli olduğunu düşündüğüm bazı fırsatları önden duyurmak için kullanıyorum. Şimdiye kadar ancak 2-3 gönderi yollamışımdır. Yani öyle kalmış aklımda ama sanıyorum listeye katılan herkes halinden memnundur. Eğer listeye katılmadıysanız şimdi bu erkkoçak.com'daki mail listesine katılmanın tam zamanı diye düşünüyorum. Linki aşağıya da koyacağım. Hatta spam klasörünüze düşmemesi için kontak listenize falan da ekleyebilirsiniz. Benden uyarması olsun. Ben hatırlatmış olayım bu hafta bunu. Vardır bir sebebi elbet diyerek benden önce yine Tej Chauhan'ın kendi saati hakkındaki nihai görüşlerine bir bakalım.
When we got the call from Rado, I was really, really excited about it. The cooperation with the team has been absolutely perfect. I love the gold. I think the strap has come out really nicely. We've got a lot of interesting contrasts with colors, textures. I like everything about my watch. I'm Tej Chauhan, and I'm the master of my own material.
Rado 1962'de ortaya çıkardığı bu futuristik Diastar tasarımının ve materyal seçimlerinin üzerine bunca sene sonra bir dokunuş yapılacaksa bence en doğru tasarımcılardan birisiyle çalışmış. Bu ceramos bezeli, safir camı ve seneler boyunca ilk günkü formunda kalacak alışılmışın ötesinde tasarım detaylarıyla da hep farklı olmayı başaracak çok cesur bir saat ortaya çıkmış. Yani böylesi sapsarı bir saatin herhalde alabileceği en futuristik görünüm bu olabilirdi. Birbirine benzer saatler kullanmaktan sıkılmış koleksiyonerler için bence çok çarpıcı bir saat olmuş. Hani hep kızıyoruz ya saat tasarımlarına bakınca bu buna benziyor, şu şundan esinlenmiş diye. Alın size hiçbir şeye benzemeyen ama bilenler için 30 metreden ben Diastar'ım diye bağıran bir saat. Tabii bu model adı üzerinde özel üretim yani special edition bir saat. Limitli değil ancak uzun seneler katalogda kalmayacağı da aşikar. Aslında Tej Chauhan'ın Rado için tasarladığı ilk saatte değil bu. 2021'de True Square modelini de yeniden Tej tasarlamıştı. Ödüllü bir tasarım oldu o da ve şu an çoktan tükendi bile. Bunun da öyle olacağını ve seneler sonra bile iyi ki koleksiyonumda bu saat var dedirteceğini düşünüyorum açıkçası. İlk bakışta alışması zor fakat zaman içinde değeri anlaşılacak, gurur duyulacak bir tasarım ortaya çıkartmış Tej Chauhan. Ve sanıyorum babası da benim gibi düşünmüş.
One memorable moment <laughs> was at a really big design exhibition in London. And I remember my dad was there, and he kind of strategically positioned himself next to one of the main displays of this watch. And anyone who walked past, he would just pull them over and said, "My son designed that."
Böylece kanalımızda ikinci kez Rado'yu konuk etmiş olduk. Şu an en popüler modeli durumunda görünen Captain Cook için de şöyle bir video hazırlamıştım. Burada Rado'nun marka hikayesine de yer vermiştim hatırlarsanız. İzlemediyseniz şimdi hemen buraya tıklayarak buradan devam etmelisiniz efendim. Ha, bunu zaten izlediyseniz o zaman şu videoyla devam edelim hep birlikte. Hoşça kalın, saatlerle kalın arkadaşlar.